Ee, albayın oğlundan aldığımız ifadenin video kaydı Tamam güzel Bu zarf da size gelmiş Kimsin? Albay Yüksel. Yanlış. Sadece Yüksel diyeceksin. Kendi insanlarına ihanet ettiğin gün rütbelerin de söküldü. Ona siz karar veremezsiniz. Kimse karar veremez. Fotoğrafları aldın mı? Beni çocuklarınla tehdit edeceksen Yüksel bilmende fayda var. Daha önce de denediler. Her seferinde birileri öldü. Ben başkalarına benzemem Rıza Baba. Birkaç defa şansınız tuttu. Ama bir daha karşılaşırsak öyle kolay bırakmam. Mesajımı aldın herhalde. İşi ailelere getirirsen, karıma çocuğuma kadar gelirsen, ben de senin ...ailene, evine girerim. Sen... ...sen alçak bir adamsın. Namussuzsun. Şşş, sakin ol. Beni iyi dinle. Benim işim seni adaletin karşısına çıkartmak. Yine aynı terane? Dinle beni. Ama... ...eğer ailenden uzak durmazsan... ...adalet sana bol gelir. Neredeyse gelir... ...bulurum seni, canını alırım. Anladın mı?